Nasıl bir apartmanda büyüdün baba?
Ya ben aslında apartmanda büyümedim. Müstakil bir evde. E, iki daireden oluşan tek katlı. Karşıda da komşumuz vardı. E, çok çok güzel bir evdi o. Yani bir de ada gibiydi.
Hı.
İşte dört tarafı <laughs> ağaçlarla çevriliydi. Yani envai çeşit ağaç hakikaten yani. Envai yani.
Gürgen Palamut.
<laughs> Abi hepsi vardı ya. Nar ağacından tut işte erik ağacı, kiraz, incir.
Erik ve incir en çok rastlanılandır da nar zor bulunur mesela.
Evet. Erik ama değişik incirler. İşte mürdüm eriği tarzı falan. Can erik de vardı.
Aha.
Yani o yüzden biraz havalı bir çocuktum hani. Çünkü hani manav benimdi, anladın mı yani? Hani <laughs> elmalar, erikler, her şey.
Fakir bir çocukluk geçirdin mi abi? Hani mesela böyle şey muz istersin de annen o hafta alamaz.
Ya zengin bir çocukluk geçirmedim tabii ki yani. <laughs> Ya aslında tabii yani e, ben bazen düşünüyorum ulan çok mu fakirdik acaba değil miydik falan diye. Babam mesela bize raylı şey getiriyordu. Arabalar var ya hani ulan kimse de yoktan bizde vardı.
Aha. Kumandalı olanlardan mı?
Evet. Ve müthiş bir şey, tamam mı? Ama bir yandan da yokluklar da vardı hani. O işte öyle bir durum.
Kumandalı araba var ama buzdolabı bomboş. Bütün para ona gitmiş.
<laughs> Rahmetli babam çok güzel insandı.
Çocukluk eğlencen neydi?
Futbol oynamak, ağaçlar. Ya biraz değişik bir çocuktum ben zaten. Yani hakikaten pek benzemiyordu başka çocuklara da. Evde oturup işte resim çiziyordum falan. Ben zaten çocukken yaptığım bir, bir sürü şeyi sonra çizdim.
Hı.
Anlattım. Çocuğun dürbünü izleyen adamlar mesela. Hemen hemen hepsini çizdim yani.
Nereden çıktı o çocuğun dürbünü izleyen adam?
Ya onu ben aslında amatörlük zamanında çizdim. Yani dürbünle bir şey izlemek hoşuma git, git, gider diye düşündüm. Yani ilginç geldi bana. İlk fikir oydu galiba. Sonra da işte kendiliğinden çıktı. Ee, sonra o öyle kaldı. Yani amatörlük zamanlarında çizdiğim karikatürlerden bir şeydi. Da yayınlanmadı bile diye tahmin ediyorum. Hatırlamıyorum çünkü. Hatta şey oldu hani, hani bundan bir şey çıkmaz falan da denildiğimde hatırlıyorum çok net bir şekilde. <laughs> Sonra kaç sene çizdim ben onu.
Çocukluk korkun neydi baba?
Ne bileyim ben sanrılar görüyordum arada sırada. <laughs> Onlar beni çok korkutuyordu. Mesela <laughs> çamaşır asılmış da onu böyle devcileyi bir köpeğe benzetiyordu falan. Evden çıkamıyordu falan böyle. <laughs> Saatlerce ama.
Ben de mesela panjurun deliklerinden çok korkardım.
Evet.
Kurt gözü zannederdim gece.
Aa fenaymış ya.
Odaya yansır ya böyle küçük küçük gözler.
Ha. Evet fenaymış.
Felaketti yani.
Bir kez kolum kırıldı. Ondan sonra hep ondan korktum. Bir yerim kırılacak bir daha falan filan diye. Ben dut ağacından düştüm. O da işte önümüzde bir dut vardı bizim evin önünde. En uçta bir tane çok güzel bir dut var, tamam mı? O kadar güzel ki çok büyük böyle ballı. Dedim ki bak ben bunu almazsam gö- gözüm açık gider dedim, tamam mı? Abi gözüm açık gidiyordum ya. Tık bir kırıldı. Aşağıda balkon demiri koymuşlar. Benim balkon demirine çarpmış kol, tamam mı? Hissetmiyorum tabii. Ama şöyle düşün yani çok korkunç bir şey de olabilirdi. Çok şey hani E, ayrıntıya girmeyelim ama hakikaten iyi ki de koluma çarpmış.
Eyvallah. <laughs> Demin dedin ya ballı dutun peşindeydim diye.
Evet, ballı dut.
Kimi çocuk böyle ballı incir, ballı dut onun peşinde ya. Ömür alıyor yani.
Abi sen hiç incir böyle ikiye bölüp böyle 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 ballandırdın mı?
Tabii tabii. Tabii tabii.
İşte bunu bilmeyen çocuklar var.
<laughs>
Abi yani çok büyük kayıp.
Senin çiçek patlatmışlığın var mı elinde?
Abi çiçek, çiçek, yaprak, hepsini hepsini.
Avucunda.
<laughs> Tam bir doğa düşmanıyım.
yedi yaş pantolonunu bulsak cebinden muhtemelen ne çıkar?
Evet. Aa, çekirdek çıkar. Hem de siyah çekirdek, tuzlu.
Benim annem de koyardı kuru yemiş. Sağ tarafa tuzlu fıstık, sola çekirdek.
Hayır benim, hayır ben kendim koyardım, kızarlardı bana.
Ha.
Ceplerini yırtacaksın falan diye. <laughs>
Bir de anne az çekirdekle onu makineye atar biliyor musun?
Of. Ben bayağı hep sağ sol cepte. Hatta böyle şey oluyordu. Şişkin cep olursa çok havalı oluyorduk. Olmuyor. Çok çekirdeğim var diye, tamam mı?
Hı.
<laughs> Çekirdek yiyerek geçti ya çocukluk.
Hastası olduğum bir bakkal ürünü.
Ya bakkal ürünü mü değil mi bilmiyorum, eskiden niyet vardı mesela.
Niye çekiyorduk?
Kazıyorduk biz. Niyet çekiyorduk.
Hediye çıkıyordu içinden değil mi?
Evet. Ben onun bayağı bir hastasıydım. Ama hiçbir zaman hiçbir şey kazanamadım. Bir de günah diyorlar, tamam mı? Bizim can <laughs> imamın oğlu kazanmış mesela helikopterde.
<laughs> E ne yaptı?
O çok büyük sükse. O, o, oynadı canım.
Babası kullandırttı mı? Küçük hırsızlık yaptın mı?
Yapmaz mıyım canım?
Ne çaldın?
İşte sakız. Sakız zaten efsane. Misket. Abi ama ya ya kolluyordu arkadaşın ya.
Esnaf birbirini kolluyor biliyorsun değil mi böyle durumlarda?
Bir de yani senin arkadaşın esnafı kollamasın ya. Ya misket çaldım, şikayet ettiler. Aa, Alpay misket çaldı diye. Sakız çaldım, şikayet ettiler. Benim arkadaşlarım yapıyor bunu ya. Sen kendileri yapmıyor bir de. Çocukken.
Ben bakkal olsam en çok cipslerden korkarım ya.
Evet.
Cipsler çok özgür duruyor ya dışarıda. Gider abi.
Ama çips hışır hışır bir şey ya.
<laughs> Hışırdatır çıkarsın ne oluyor diye.
Tabii tabii. Tabii abi hışır hışır. O, o sese mutlaka.
Ruffles elden gidiyor diye.
Tabii tabii o sese mutlaka gelir.
<laughs> Baba kahramanlık hikayen var mı?
Kedi, köpek, kuş falan çok kurtarıyorum. Bir de bisikletle çok gezdiğim için çok önüme çıkıyorlar.
Hı.
Bir de tabii algıda seçicilik. Yani sen, ben görüyorum onları. Ee, işte onları iyileştirip büyütmek, sahiplendirmek falan kahramanlıksa ben en azından onların <laughs> kahramanıyım yani.
En sık gördüğün rüya nedir?
Ya bilmiyorum, mesela bugün bir rüya gördüm. Abi üç saat giyinemedim ya.
O kadar uyuz oldum ki ya rüyanın içinde anladım rüyada olduğumu. Kızdım kendime. Lanet olsun böyle <laughs> rüya mı olur diye ya. Bir de nedense iki çorap giyiyorum falan.
Hı hı.
Bir kısa çorap, üzerine uzun çorap, bir de böyle naylon bir şey çektim falan. Ne yapıyorum ben? <laughs> Saçma biliyorum ama üç saat giyinemedim. üç saat.
Benim çok saçma ergenlik rüyam vardı. Çok güzel bir kız beni bekliyor. Kendime bakım yapmaktan kıza gidemiyorum. Dişimi fırçalıyorum, gömleği ütülüyorum falan. Bir gidiyorum kız gitmiş. Finalde hiç kız yoktu yani. <laughs> Çok bakımlı bir şekilde tek başıma kalıyordum.
Acayip. Eski, eskiden uçuyordum ben.
Ben de uçardım canım.
Abi hassasıydım ya uçmalı rüya.
Ben hatta uçtuğuma inanıyordum bir dönem. altı yedi yaşlarındayken.
Abi çok güzeldi ya. Eskiden mesela bir de denizi çok seviyordum ben. Mesela evi su basmış, tamam mı? Ben evin içinde su, suda yüzüyorum ve çok mutluyum.
Tabii tabii. Eşyalar yerinde ama değil mi?
Ondan sonra e- eşyalar Abi ne güzel bir şeydi ya.
Televizyon falan çalışıyor, aktif.
Sonra ne vardı? En çok hala gördüm kuş yakalamak. Ben elimle kuş yakalıyorum. Çocukluğumdan beri.
Hayatının dönüm noktası nedir baba?
Leman dergisi. Leman dergisi ile tanışmak.
Hı.
Ya ben aslında hep okuyordum. Şey, yani tek de hani çevremde de mizah dergisi okuyan bir tek ben vardım. Pişmiş kelle okuyordum çocukluğumda. <laughs> Çok seviyordum hatta. <laughs> Bazen kızıp mektuplar yazıyordum. Ya bu köşe sarsakladı biraz galiba falan diye. <laughs> İşte ama bir dergiyi sevmek bu aslında. Sevdiğin şeyi eleştiriyorsun. Ee, sonra işte bir dönem Pişmiş Kelle de kapandı galiba. Okumayı bıraktım. Sonra birkaç sene sonra hayatıma Leman dergisi girdi. Ee, ve büyük bir dönüm noktası oldu benim için. Ve çok seviyordum yani. Ha, o kadar seviyordum ki dergiyi. Hatta Ahmet Yılmaz falan da Çengelköy'de buralarda oturur. Hala görürüz.
Hı. Efsanedir ya Ahmet abi.
Evet tabii tabii. Olağanüstü.
Cümbür Cemaat diye kitap vardır ki.
Muhteşem yani. Bizi çok etkiledi. Yani bizim kuşağı çok etkiledi.
Ahmet Yılmaz'da şey vardır ama çizimden ziyade galiba değil mi? Balonların içi daha önemlidir. Yani diyalog mizahı yapar Ahmet abi.
Diyalog mizahı ama çizim de bence.
Dengeli midir diyorsun?
Yani süper komik.
Fantastico diye kitabı vardır, çok başarılı.
Evet, evet, evet.
Benim de en sevdiğim dönem abi Kaan Ertem Ahmet Yılmaz dönemi.
Onların coştuğu bir dönem vardı, evet.
Tabii tabii yani. Anlatan Adam ve Oğlu, Kıllanan Adam. Erdener abi.
Sonra, evet. Sonra e, amatör karikatürcüleri gördüm Leman dergisinde.
Aha.
Ben de çizmek istiyorum diye düşündüm. Öyle başladım.
Eyvallah.
Yani büyük bir dönüm noktası oldu Leman dergisi benim için.
Abi iyi çayın formülü nedir?
İyi çayın formülü işini iyi yapmak. Alpay gibi.
Sevgi.
Sevgi, saygı. Aşkını koyacaksın hocam çayın içine.
Eyvallah.
Yaparken zevkle yaparsan her iş güzeldir abiciğim. Sen nasıl böyle yap çekim yapıyorsun şimdi güzel güzel?
Aha.
Biz de çay yapıyoruz.
Hayır.
Stand-up yapıyoruz.
Adam iki saat önce gelmiş, gezmiş böyle.
Ya ne kadar güzel değil mi?
İşine böyle, böyle yani, evet.
Her şey güzel olacak.
Ö- özen gösteriyor.
Herkes işini güzel yapsın.
Son bir yıl içinde başına gelen en güzel şey ne?
Oha, buraya döktük lan. Neyse. Bence son bir yılım güzel geçti. Yani iki bin on dört benim açımdan güzel bir sene oldu.
Güldür güldür.
Güldür güldür işi.
B K M Mutfak Sahne oyunlarının oldukça iyi gitmesi.
Hı.
Ah, oyunların iyi gitmesi. Seyircinin olması, bollaşması.
Hayat motton nedir?
Belgeleme, yaşa. Yaşa gitsin yani. Benim mesela hakikaten geçmişi olmayan adamım yani. Hani doğru düzgün fotoğrafım yoktur falan.
En az kullandığın uzvun hangisi? Sence hangi organ gereksiz?
Ya bence serçe parmak gereksiz ya. Hadi ayak parmakları, ayak serçe parmağı. Gereksiz gibi geldi bana. Zaten dikkat edersen evrim e, ayak serçe parmağını tırnaktan doğru yok etmeye başlamış pozisyonda yani. Hani ayak serçe parmak tırnağı neredeyse artık bitti yani.
Hiç uzamıyor ya. Tabii tabii. Onu var ya aylarca kesmesen uzamaz o.
Ya bir de bir de abi çok küçük değil mi ya? Kesiyorsun. Ulan bunun neresini keseceğim diyorsun. <laughs> Mesela bak ayak serçe parmak tırnağı bitmek üzere yani önümüzdeki bin sene sonra öyle bir şey olmayacak. Sonra serçe parmak gidecek. Sonra da öyle öyle bence insan bitecek. Yavaştan yavaştan. Ya evrim bence insanı yok etmek üzere. Yok etmeye çalışıyor.
Let me take you down, 'cause I'm going to Strawberry Fields. Nothing is real, and nothing to get hung about. Strawberry Fields forever.